CHP, Boğaz geri görünüm etkilenme bölgelerindeki kentsel dönüşüm kanununu Anayasa Mahkemesi marifetiyle iptal ettirdi. CHP'nin afet yasası ile ilgili Anayasa Mahkemesi'ne başvuru dilekçesi ve CHP Üsküdar Belediye Başkan adayı olan milletvekilinin başvuru dilekçesindeki imzası. Ülkemizin meselelerini tek tek ele alarak cesaretle üzerine giden ve çözüme kavuşturan AK Parti, Boğaz Bölgesi imar problemini de aynı çözüm iradesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşımıştır. 2012 yılının Haziran ayında yürürlüğe giren 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunun 9. maddesinin 1. ve 2. fıkrasına geri görünüm ve etkilenme bölgelerinde 2960 sayılı Boğaziçi Kanunu'nun getirdiği imar kısıtlamalarının kaldırıldığı hükmü eklenmiştir. Böylece Üsküdar'ımızda dahil birçok ilçede yaşanan 30 yıllık bir mağduriyeti sona erdirmek için en büyük adım atılmıştır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla sürdürdüğümüz hazırlık çalışmaları neticesinde Bosna Bulvarı'nın Boğaz'a bakan yönü için 1,5 emsal ve 6 kat, Ümraniye'ye bakan yönü içinse 2 emsal ve 8 kat olarak tespit ettiğimiz yeni imar hakları bu bölgede yaşayan vatandaşlarımıza ilan edilmiştir. Ancak bugüne kadar hükümetimizin her icraatını Anayasa Mahkemesi'ne taşımakla kapatmaya çalışan Cumhuriyet Halk Partisi, 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunla ilgili de iptal davası açmıştır. Açılan dava geçtiğimiz günlerde sonuçlanmış ve maalesef geri görünüm ve etkilenme bölgelerinde 2960 sayılı Boğaziçi Kanunu'nun getirdiği imar kısıtlamalarının kaldırılmasına dair hüküm mahkeme tarafından iptal edilmiştir. CHP'nin Üsküdar Belediye Başkan adayı olarak gösterdiği şahıs halen milletvekilidir ve bu kanunun iptali için hazırlanan dilekçeye imza atmıştır. Aynı şahıs hiç yüzü kızarmadan bugün sorunlarınızı çözeceğim diyerek bu bölgemizde dolaşmakta, vatandaşlarımızı aldatmaktan, yalan söylemekten çekinmemektedir.
2B sorununu ve imar sorununu çözeceğiz.
Tüm bunlara rağmen hiç endişemiz olmasın. Allah'ın izniyle nasıl ki 11 yıldır tüm engellemelere, tüm istemez hükmü aralarına rağmen milletimize dayanarak her işin üstesinden geldiysek bu işin üstesinden de geleceğiz. Çünkü AK Parti'yi halkımızın teveccühüne mazhar kılan, onunla aynı istikamette yürümesi, verdiği hiçbir sözü yere düşürmeyerek ne pahasına olursa olsun gerçekleştirmesidir.